Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tam tabuna 2 yıl ara verdim. Yine karşınızdayım. Valla iki yılın ardından yine burada olmak, yine YouTube'da olmak çok güzel. Neden ara verdim diye hemen sor. Ee, ben bayağı bir yoğunum arkadaşlar. Bu aralar da çok yoğunum. Ama herkes diyor YouTube'a başla, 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 yine devam et falan derken yine karşınızdayım ve. Çok güzel videolar geliyor, Dubai videoları geliyor, Hindistan videoları geliyor. Bir hafta sonra Madagaskar'a gidiyorum, Afrika'ya gidiyorum. Orada güzel videolar çekeceğim, vloglar çekeceğim. Sizlerle hepsini burada paylaşacağım. İki yılın ardından böyle hemen direkt men vloga başlamayayım dedim. Yine soru-cevap videosu yapalım dedim. Hadi başlayalım. Geliyor. Ramazan abi kaç yaşındasın? Sence benim yaşım kaç? Bunu çok soranlar oluyor kurban. Yani benim yaşımı baya bir merak edenler var. Sence benim e, yaşım kaç? Yorumlarda yazın. Kim bilirse o yorumu beğeneceğim. Hadi bakalım. Soru 2. Mesleğin ne? Arkadaşlar benim mesleğim moda tasarımcılık, styling ve dikin. Üç tane diplomamız var. Bu videolara başlamadan önce benim asıl mesleğim oydu. Defileler yapardım. Bu Hatta vloglar, videolar hepsi de halen YouTube'da bakabilirsiniz. Defileler yapardım. Uzun uzun abiyeler, 3 metrelik abiyeler, taşlar, pullar falan hepsini santim santim, milim milim bedeninizi ölçer. Ona göre abiye yapardık. 2 kilo al, abiyeyi at. Yani... Milim milim santim santim çok güzel abiyeler falan yapardım. Ondan sonra fenomenlik geldi, aldı başını gitti, o gölgede kaldı. Gölgede. Bir ışık tutmam yeter, yine devam ederim. Kaç dil biliyorsun? Arkadaşlar ben Hollanda'da doğdum ve büyüdüm. Bizde burada öncelikle Hollandaca ve İngilizce, evde de Türkçe ve Almanya bize yakın olduğu için Almanca biraz var. Yani 4 dil biliyorum. Hollandaca Türkçe, İngilizce ve Almanca. Kırşehir'in neresindesin? Ben de Kırşehir'liyim. Vallahi benim babamın tarafı Kamandı. Temirli köyden e, benim babam. Anne tarafı da Yağmurlu. E, öyle yani sen nerelisin bacım bilmiyorum veya siz nerelisiniz? E, yorumlarda şöyle bir bırakın. Böyle bir bakayım. Kim nereden, nereden takip ediyor, nereli falan diye. Kırşehir'ler var mı diye sesinizi belirtin. Geçiyoruz. Aşık mısın? Evet ki bacım. Kendime aşığım. El aleme niye aşık olayım ki? Değil mi? Boşver. El aleme niye aşık olan Ama sen kendini aha burada ayna var. Aynada her sabah karşına geçiyorum da maşallah p -p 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 diyorum. Senin en güzeli, senin en yakışıklısı mı var diyorum. Kendimi maşallahlar falan filan ediyorum. Öyle dışarıya çıkıyorum. Saçımı başımı yapıyorum ediyorum. Kendim için yapıyorum. Bırak el alemi. değer, kıymet bilme. Seni bilme. Seni harcar bacım. Gözünün yaşına bakmaz. Haydi Allah der ortada sap diye kalın. Ama sen kendini öyle davranır mı? Kendini incitir misin? Kendini aldatır mısın? Kendini üzer misin? Yok. Kendine değer verirsin anca değil mi? Normal olarak kendimize değer vermeliyiz. Ben de o yüzden aşık mısın sorusuna ke evet kendime aşığım diye geçiyor. Haydi bakalım. Ee, ne zaman kendini keşfettin oynadığın karakterleri Valla koronadan önce ara sıra böyle videolar yapıyordum. Biz Kırşehirli olduğumuz için bizim aile çok komik. Komedi. O yüzden konuşmamız da gırlı mırlı olduğu için ne örüyorsun gı? Kadasını aldım. Kayseri'ye de çok benziyor. Yani İç Anadolu'nun şiveleri olduğu için biz konuşurken zaten bir başkanın bir başkasını bir dikkatini çekiyor. Ee, çok komik oluyor. Ee, biz ben de böyle işte oradan buradan falan o cümleleri, o şiveyi aldım ve bir kez böyle bir oturdum video yaptım. O videoda patladı. Ondan sonra devamı geldi. Naci karakterini yarattım. Bu karakterleri canlandırırken yoruluyor musun? Yoksa güle eğlene mi yapıyorsun? Güle eğlene mi yapıyorsun? Ha. olunca bir anda okuyamıyor insan. Neyse. Ee, evet. Bu karakteri canlandırırken yoruluyorum arkadaşlar. Şöyle yoruluyorum. Mesela bir video, bir dakikalık bir Reels videosu benim rahat bir şekilde 3 saatimi alıyor. Bazen 4 de oluyor. Bazen 2,5 oluyor. Ama rahat bir şekilde 2,5-3 saat diyebilirim. Bunun senaryosu var. Bunun kıyafeti var. Makyajı var. Yazması oturup oynaması işte mekan vesaire onu sonra çekim yaptım bitti bazen mesela gelin gaydana görünce çocuk hepsi içinde oynuyor hepsinin de bir bir, bir şey söylemesi lazım kıyafeti çıkarıyorsun başka kıyafet giyiyorsun yani çok emek var Ondan sonra bitmedi. Daha videoyu editliyorsun, düzenliyorsun derken derken bayağı bir saatler alıyor. Hayattaki eleştirileri aldırış ediyor musun? Ee, eğer aldırış etseydim şu anda sizinle konuşamazdım. Veya şu anda Instagram'ım olmazdı, TikTok olmazdı, YouTube olmazdı. Eleştiri her zaman açığım. Herkes eleştirebilir, beğenebilir, beğenmeyebilir. Ama hakaret edemez arkadaşlar. Hakaret çok bambaşka bir şey. Ee, ve bu platforma kendimi bir karakter olarak koyduktan sonra çok fazla eleştiriler, kötü yorumlar, hakaretler, küfürler aldım. Herkesin nasıl diyeyim? Herkes kendine seven seviyor, sevmeyen sevmiyor ama eleştiriler alıyoruz. Evet. Az sonra devamını edeceğim. Eğer bir gün evleneceksen ve kız arkadaşın artık naci olmanı istemiyorum dese ne yapardın Hiçbir şey yapmazdım Öylece de devam ederdim <laughs> Yani yani o insan biliyor nasıl bir kişiyle yani o kişinin karakterini, suyunu, her şeyini biliyor ki onunla devam ediyorsun ki onunla adım atıyorsun O kişi biliyor Neden mesela ben de di ben diyemem mesela bir partnerime sen işi bırak çünkü bilmem ne şu bu bu. Hayır o kişinin zaten seni hayatına girmeden önce de o hayatı yaşıyordu veya o mesleği yapıyordu. Ben sonradan gelme olarak bir şey sonra söyleyemem. ha Fikrimi söyleyebilirim. Belki eleştirebilirim. Yok eleştireceğim. Yani fikrimi so söyleyebilirim. Ama onun hayatına hiçbir zaman karışamam. O da benim. Buna saygı ve anlaşım, anlaşma diyoruz. Ha. Saygı ve birbirimizi anlıyoruz. Ve güven de çok önemli. Bu aralar olmayan şey güven. Abi senin hakkındaki haberler yalan mı? Cinsiyet falan. Çoğu insan bana bunu soruyor. Ama buna da açıklık getirmek istiyorum. Diyorlar ki bu karakterleri sen canlandırıyorsun. Sonun nereye kadar varacak? Cinsiyet değiştirecek misin? Gibi sorular. Benim şahsen Şu anda elim titriyor. <laughs> Herkese saygı duymamız lazım. Bu bir hobi karakteri canlandırıyorsun, kılığa giriyorsun vesaire vesaire ama cinsiyet değiştirir. İşte bu da cinsiyet değiştirir. İşte bu da aynı şeyden. İşte bu da şöyle, işte bu da böyle. İşte hakaret, işte küfürle. Böyle dar, böyle küçük düşünen, fizyonsuz insanları ben sevmiyorum. Yapanlar var. Yapsınlar. Saygım sonsuz. O da bir Allah'ın kulu. Ama bu cinsiyet değiştirir kesin yapar gibi yani gerçekten yapacak mısın gibi konuşması. Yok ben böyle çok iyiyim. Ben böyle rahatım. Zaten çevremde olan negatif insanlara akraba olur, en yakınları olur. Zaten onları artık görmüyorum. Zamanında mesela bir örnek vereyim zamanımda çok yakın çevremde olan birisi bana ilk başlarda başla bu karakterleri canlandırdığımda ilk başlarda bana dedi ki eğer beni sokakta görürsen yüzüme bakma demişti. Bana bir selam verme yüzüme bakma yürü devam et yolunu diyen çok yakın birisi. Bu bana böyle söylüyorsa tamam. Okey. Saygım var tamam. Ama sonradan ne oldu? Takipçileri yükseldi, İnsanlar sevmeye başladı. Ondan sonra "vay vay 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 vay" demeye başladılar. Bu çoktan geç. Benim annem, benim babam benim en büyük destekçilerim. Ben matine kadınlar eğlencesi yaparken annem şöyle alkış. Çünkü bu bir tiyatro ve herkes bunu yapamaz. Yapanlara da alkış tutarım. Çünkü beceriyor yapıyor. Yüzlerce insanı bir araya getiriyor. Mikrofon elinde. Yüzlerce insan sana bakıyor. Bir sokağa bir yürüdüğümüzde 10 kişi bize şöyle bir baktığında ay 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 yapan insanlar var. Utanç utançlığından veya e, böyle çok dikkat e, sevmeyen insanlar var. Ama ben mesela o kadar insanı görmüyorum. Çünkü hepsi benim kafamın içinde. O yüzden herkes bunu yapamaz. Mesela Hindistan sokaklarında peruk taktım. Binlerce insan var. Birisi seviyor, birisi sevmiyor, birisi küfür ediyor, birisi gülüyor, birisi el sallıyor. Her her türlü insan var ama değişik ya. Ama cinsiyet konusundan işte işte karı gibi, işte top, işte şu bu size ne? Size ne? <laughs> <laughs> Vallahi sinir oluyorum ha. Ve ben gerçekten gerçekten yani o kadar küfürler, o kadar hakaretler alıyorum ki günde. Yani şunu şöyle tutsam, cimciklesem, sıksam şöyle ne olur? Canım acır değil mi? Ben neyse sen de olsun. Ben de bir insanım. Ve hakaret ettiğin kişi de bir canı var. Yani yani bir fenomen olduk diye veya fenomeniz diye ağzından geleni söyleyemezsiniz. Hakaret edemezsiniz. Eleştirebilirsiniz. Ben geçmişte o kadar o kadar çok e, ay konuşmaktan güçlük çekiyorum resmen. Ay o kadar çok şeyler duydum ki en yakından en yakınlardan ve sosyal medyadan ama buralara kadar geldim ve inanılmaz büyük bir kitle var artık destek olan sizde hepinizden Allah razı olsun çok sağ olun ama devam etmeliyiz devam edeceğim pes etmeyeceğim çünkü seviyorum Naci'yi seviyorum Cansu'yu seviyorum Nazlı'yı seviyorum Osman'ı Ahmet'i seviyorum ve devam ediyorum Benden sonra taklitler edenler. O benim videolarımı alıp aynı cümleyi, aynı kelimeleri kullananlar. Hiç kadın olmayı düşündün mü? <laughs> Neyse. Bu cevabı az önce cevapladığım diye düşünüyorum hiç kadın olmayı düşündün mü? Sırf karakter değiştirdiğim için, kadın kılığına girdiğim için beni kadın yapmıyor. Kıyafetlerim değiştirdiğim için, iki suratıma iki makyaj sürdüğüm için beni kadın yapmıyor. O bir kostüm parçasıdır. O bir roldür. Alıyorsun, siliyorsun, kıyafetini atlıyorsun ve yine Ramazan oluyorsun. Okay. Seni televizyonlarda dizilerde görmeyi çok arzu ediyorum. Vallahi bana bir teklif geldi, gelmişti, reddettim çünkü karakterime uymadığı için öyle gerektiğini düşündüm. Biraz böyle e, dinle alay edilen bir karakterdi. Sırf o yüzden kabul etmedim çünkü e, ben dinime çok önem veren bir insanım ve o karakter bana çok tersti. Evet, tam detaylarını anlatmak istemiyorum çünkü negatif olarak algıya algılanabilir. Ama geldi kabul etmedi. İnsanlar hayatımızı niye zorlaştırır? Aslında insanlar hayatını zorlaştırmıyor. Sen kabul ettiğin için insanlar senin hayatını zorlaştırıyorlar. Eğer sen kabul etmezsen sana bir kötü söz bile değmez. Kendini şöyle etrafa bir koruma bir duvar yaparsın. Gelen kötü yorumlar, negatif enerjiler, kıskançlar, fesat insanların söyledikleri, yaptıkları olaylar, sözler sana değmez. Şöyle bir duvar. Sen buna izin verdikçe onun sözü de değer, nazarı da değer, kiri de değer, her türlü şeyler, her türlü pislik sana değer. O yüzden sen sen ol, Mutlu ol, Allah korkun olsun, bir eline bir pasta al, ayağını koltuğa koy, keyfine bak. Kendiniz çok değerlisiniz, bunu sakın unutmayın. Aynanın karşısına geç ve de ki, çok değerlisin, maşallahın var. Ay, kıskananlar çatlasın, oh maşallah, maşallah. De, aynaya da tükür, ondan sonra dışarıya çık, keyfine bak. <laughs> Pastanı ye, çekilir. Aha bak, bak bacım. Çekirdeğim hazır orada. Görüyor. Şöyle alıyorsun çekirdeği ne güzel. O oh, keyfine keyfine. Şey ya... Yere de at. ama boş ver. Zaten her yer pis pasak. Bu <laughs> yok bu Benim odam çok temiz dur. <laughs> Biraz titizlik de var bende. He. Hep anne tarafını gösteriyorsun. Baba tarafını merak ediyoruz. Hollanda'da çoğunlukla anne tarafı olduğu için hep anne tarafıyla beraberim. Bir amcam var. Hollanda'da bir amcam da Almanya'da var. Babaannem de Türkiye'de yaşıyor, burada değil. Anne'nem Hollanda'da yaşıyor. Öyle. Bugüne kadar yaşadığın en utanç verici olay hangisi? İstanbul'dayım. E, caddede yürüyorum. böyle bir kız geliyor işte adam geliyor kadın geliyor vesaire ve hep böyle e, işte sokak hayvanlara destek olmak ister misiniz diye bağış topluyorlar çok güzel bir verdim yürüdüm iki verdim yürüdüm bir daha geldi üç verdim değişik de, değişik semtlerde bölgelerde insanlar bunu yapıyor ben de veriyor veriyorum üçüncü dördüncü verdikten sonra tam böyle önüme bir kadın geldi aynen böyle yaptı. Merhabalar bir şey sorabilir miyim? Ben dedim yok yok böyle böyle yok mu dedim elimi kaldırdım falan böyle bir devam ettim. Arkamdan neler dedi biliyor musun? Hii, abo, abo. Allah'ım çok kötü dedi ki ay ben seni instagramdan tanıyordum da sen böyle kendini beğenmiş misin ne kadar kendini beğenmişsin ay ne kadar sahtesin instagramda işte böyle tatlısın şöyle şey sempatiksin gerçek hayatta asla öyle değilsin bir de bağırıyor sokağın tam ortasında. Ben de yer yarıldı, içine dibine girdim. Ay dedim. Ay kusura bakmayın ben siz şöyle zannettim böyle. Ay yok bana dokunmayın. Bana şey yapmayın. Ay yok. Ay siz gerçekten sahtesiniz. Bir utandım. Bir utandım. Utan yani gerçekten orada çok büyük bir yanlış anlaşılma oldu. Öyle bir şey yaşadım ve halen e, yani utandığım olaylardan bir tanesi o. Hindistan'ın en çok neyini sevdin? Hindistan'ın en çok yemeklerini sevdim. Temiz yerlere gidip temiz yemeklerimi yedim. Ee, zaten vloglarda, gelecek videolarda, vloglarda hepsini anlatacağım ve göreceksiniz. Tam tamına 4-5 e, video var Hindistan'da gelecek olan. Ölmeden önce yapmak istediğin 3 şey ne olurdu? Vallahi dünyayı geziyorum. E, konum olarak söylersen. Veya yapmış çoğu şeyi ben yaptım arkadaşlar sadece Ay, o ne kız Halamba. sadece şunu yapmak istemişimdir ee, inşallah e, Mekke ve Medine'ye Kabe'ye inşallah nasip olur oraya gitmek isterim hayırlısıyla herkese nasip olur inşallah ee, onu gerçekten daha e, yapmak isterim böylelikle de Videoyu sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür etmek istiyorum. Gelecek videolarda bomba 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 yani çok güzel videolar geliyor. Çok teşekkür etmek istiyorum. Yorumlarınızı, bu videoyu like atmanızı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşünüz Allah'a emanet olun. Daha çok çok güzel videolar gelecek. Aba bacım hadi görüşürük. <laughs>